Tork konverter çeşitli görevlere sahiptir. Düşük devir sayılarında motoru ve şanzımanı birbirinden ayırır. Araç dururken motorun rölanti devir sayısıyla döndüğünü ancak şanzıman giriş milinin hareket etmediğini dikkate alın. Devir sayısının artması ile birlikte tork konverter bağlantıyı oluşturur. Yani krank milinin dönme hareketini şanzımana iletmeye başlar. Yüksek devirlerde motor gücünü neredeyse kayıpsız olarak şanzımana iletir. Bu sırada bir sönümleyici etkisi yapması ve titreşimleri iletmemesi gerekir. Tork konverterin prensibini anlamak için önce bir sıvının kuvvetleri nasıl iletebileceğini inceleyelim. Motorun volanı konverter muhafazasına bağlıdır. Şanzıman tarafındaki kanatlarla birlikte pompa çarkını oluşturur. Pompa çarkının karşısında milli şanzımanın giriş miline bağlı olan türbin çarkı bulunur. Muhafaza tamamen yağ ile doludur. Motoru çalıştırın. Pompa çarkı yağın içinde döner. Ama düşük devir sayısı nedeniyle ancak çok az bir kuvvetle iletilir. Şimdi gaz verin. Pompa çarkı devir sayısının daha fazla olması dolayısıyla yağın akışı aşağıdaki gibi olur. Pompa çarkında yağ kanatçıklar dolayısıyla içeriden dışarı doğru basılır. Türbin çarkında yağ kanatçıklarında frenlenir ve merkeze doğru geri akar. Bu suretle türbin çarkı harekete geçerek şanzımanı ve dolayısıyla aracı tahrik eder. Tork konverterde pompa çarkı ile türbin çarkı arasında bir yönlendirme çarkı bulunur. Yönlendirme çarkı bir tek yönde dönme tertibatının üzerindedir. Bundan dolayı yönlendirme çarkı, pompa çarkı ve türbin çarkı ile aynı yönde dönebilir. Karşı yönde ise kilitlenen tek yönde dönme tertibatı dolayısıyla yönlendirme çarkı dönmez. Tork konverterdeki kayma dolayısıyla büyük miktarda tahrik gücünün kaybolacağı düşünülebilir. Ancak durum böyle değildir. Kayma büyükken türbin çarkının devir sayısı pompa çarkınınkinden düşük olmakla birlikte türbin çarkındaki tork pompa çarkındakinden daha fazladır. Dolayısıyla tork konverter hidrodinamik bir şanzıman olarak görülebilir. Kayma büyükken yavaş yönde tahvil yapar. Bu durum örneğin tork artışının çok gerekli olduğu kalkış sırasında söz konusudur. Yüksek devirlerde, daha doğrusu yönlendirme çarkı dönmeye başladığı zaman kayma ve tork artışı son bulur. Devir sayısı ve tork hemen hemen eşitlenir. Tahvil oranı bire yaklaşır.
Önce tork konverterin düşük devirlerdeki fonksiyonunu inceleyelim. Pompa çarkı tarafından oluşturulan yağ akımı türbin çarkına yönlendirilir. Türbin kanatçıklarında akışın yönü değiştirilir ve bu suretle yağ akımı enerjisini türbin çarkına verir. Ardından yağ tekrar tork konverterin merkezine akar. Yönlendirme çarkı yağın akış yönünü tekrar değiştirir. Bu suretle yağ uygun açıyla pompa çarkına akar. Bu sırada yönlendirme çarkının kilitlenmiş olan tek yönde dönme tertibatı tepki kuvvetini alır. Yönlendirme çarkı olmasaydı yağ pompa çarkına karşı akacak ve pompa çarkını frenleyecekti. Türbin çarkı devir sayısının artması ile birlikte yağın yönlendirme çarkına geliş açısı değişir. Belli bir devir sayısından itibaren yağ, yönlendirme çarkının kanatlarının arka tarafına çarpar. Bu durumda yönlendirme çarkının kanatları sabit olsaydı yağ akımını olumsuz etkileyecekti. Ancak yönlendirme çarkı bir tek yönde dönme tertibatına sahip olduğundan pompa çarkı ve türbin çarkı ile aynı yönde döndürülür. Tork konverter ile ilgili olarak şunu hatırınızda tutmalısınız. Kuvvet aktarımı hidrolik olarak, yani otomatik şanzımanın yağ vasıtasıyla olur. Yağ pompa çarkı tarafından basılır, türbin çarkına akar ve bu çarkı tahrik eder. Yönlendirme çarkı yağın uygun açıyla pompa çarkına geri akmasını sağlar. Yük altında kuvvet aktarımı daima kayma, yani devir sayısı kaybı ile olur. Ancak fazla miktarda kayma bir tork artışını beraberinde getirir. Çoğu işletme durumlarında kayma bir konverter bypass kavraması yardımıyla istenen bir değere düşürülür.